Merhaba, bir başka yorumlara cevap videosu çekeceğim. Hocam merhaba, endüstri mühendisi 2. sınıfım. Merkezi geçiş ile yazılım mühendisi geçmeyi düşünüyordum. Bu videodan sonrası açıkçası kafam karıştı. Kafam iyice karıştı. Sizce iki bölüm arasında hangisi daha çok gelecek vaat ediyor? Cevaplarsanız çok sevinirim. İkisi de gelecek vaat etmiyor. Neden gelecek vaat etmiyor? Şu anki seçimlerinizin arasındaki hepsi birbirine çok benzeyenler. Eğer gerçekten daha iyi bir üniversiteye geçmiyorsanız veya gerçekten kendi özelliklerinizi iyice arttırmadıysanız gidip bir diyelim ki eski kötü bir üniversitenin endüstri mühendisliğini bitirmenizle kötü bir üniversitenin yazılım mühendisi ya da bilgisayar mühendisi bitirmenizin hiçbir farkı yok. Şimdi biraz önce şu videoyu izledim. İş Dünyası Neden Çalışan Bulamıyor diye bir video. Şeyden patron gözüyle adamın verdiği cevaplar falan filan var burada. Ama yani bakarsınız.
Eskiden de
Yani şeyleri, yorumları falan filan var. Kısaca şu. Mavi yakanın çok maliyetli olduğunu söylüyor. Ama asıl dertleri şu. Beyaz yaka eğitim iyi değil diyor. Bu çok önemli bir cümle. Beyaz yaka eğitiminin iyi olmadığını söylemesi senin endüstri mühendisliği bitirmenle yazılım mühendisliği bitirdiğin zaman aldığın eğitimin seni ilk işe sokarken çok da başarılı olmayacağını gösteriyor. Şurada bir başka yazı şey var. Bu da aynı şeyi söylüyor. Çok önemli bir şey. Yani adamın bir tanesi makine mühendisliği için bu. Fark etmez. Zaten Türkiye'nin en önemli mühendislikleri nereden bakarsanız bakın. İlk önce başta bilgisayar gelir. Elektrik, elektronik, endüstri, inşaat ve makinedir. Yani bu 5 tanesi temel mühendislikler olarak görülen mühendisliklerdir. Yani ve her yerde iş yapar. Ha, burada adamın işte yazdıklarını falan filan linkini koyarım. Hepsini okumak istemiyorum. Ama önemli olan ayrıntı şu. Şurada bir şey yapmış. Geçen baharda gitmiş Taşra Üniversitesi'nin makine mühendisliği bölümlerinde tek lisans öğrencisi daha kayıt olmuyor. Veya 10-12 öğrenci kayıt yapıyor. Nedeni ise mezuniyet sonrası işsizlik. Şimdi tamam, bu makine mühendisi için verilmiş bir örnek de. Yani Taşra Üniversitesi dediği yerlerin endüstri mühendisi farklı mı yani? Veya bilgisayar mühendisi farklı mı? Yani bir Taşra Üniversitesi'ni bitirdiğiniz zaman mezun olduğunuzda işin garanti olduğunu mu düşünüyorsunuz? Konuşun bir mezun olan öğrencileriyle. Bir bulmaya çalışın. Mesela çok önemli ayrıntılardan bir tanesi şu. Sizin bölümünüzün veya üniversitenizin bir mezunlar derneği var mı? O mezunlar derneğinden o bölümü mezun olmuş olan insanlara ulaşmaya çalışın. Yani bir üniversitenin biraz daha kalburüstü olduğunu gösteren şeylerden bir tanesi Mezunlar Derneği'dir mesela. Mezunlar birbirleriyle dayanışma içindeler mi? Yani buradan alacağınız bir eğitim Yani 10-12 öğrencinin kayıt yaptırdığı veya hiç kayıt yaptırmadığı bir yerden alacağınız bir eğitimin size getireceği ne yani? Bunu zaten bir başka cümleyle söylemiş. Zira çok zayıf yetişen bir mühendisi endüstri istemiyor demiş. Bursa'da gittiğim çok büyük bir fabrikadaki mühendis sayısı 16 idi. Uzman mühendis sayısı ise 0. Fabrikanın genel müdürü Almanya'da eğitim almış donanımlı uzman bir mühendis ve durumu şöyle açıkladı. Uzman diye aldığımız mühendislerin bilgileri çok zayıf. Mühendis diye aldıklarımız ise daha da zayıf. Eskiden sanat okullarında çok iyi ara teknik eleman yetişirdi. Şimdi o da yok. Biz makine mühendislerini en azından resim okuyabiliyor diye tezgah operatörü olarak alıp atölye için yetiştiriyoruz diyor. Yani denilebilecek bir cümle yok burada, tamam mı? O yüzden hani buradaki arkadaşınızın sorusuna geldiği zaman bu çok kompleks bir soru. Yani sadece bölüm karşılaştırması yapamazsınız. Bir Boğaziçi, Orta Doğu Teknik, İstanbul Teknik, Yıldız Teknik gibi daha köklü üniversitelerden birinden mühendis, endüstri mühendisliği bitirmekle yazılım mühendisliği bitirmek arasında çok büyük bir fark olmayabilir. Ama gidip taşra mühendisliğinde bitirdiğiniz zaman yani hani yararı ne olacak? Siz bu bölümün sadece size bir para getireceğini, işe gireceği gibi bir şeyler düşünüyorsunuz. Bu çok da doğru değil. Yani sizin kendinizi yetiştirmiş olmanız gerekir. Bir taşra mühendisliğini bitiren bir insanın, bu adam burada taşra mühendisliği, taşra diye kullanmış ama İstanbul'da 50 küsür, 50 tane mi ne üniversite varmış. İstanbul'daki 4-5 tane üniversite haricinde belki 40 tanesinin mezuniyetleri de bence dalga geçilen taşradaki bir mezuniyetten çok farklı olduğunu düşünmüyorum. Hatta daha da kötü olabilir. Çünkü sadece bir tane lise binası gibi bir binada eğitim veren üniversiteler var Türkiye'de. Bunu bu şekilde düşündüğünüz zaman sadece bölüm olarak bakamazsınız. Gerçekten buradaki cümle şu: siz kendinizi ne kadar yetiştirdiğiniz, ne kadar yetkinsiniz. Sadece bir mezuniyetle bu işlerin olmayacağı artık belli oldu. Bu Amerika'da bile belli olmaya başladı yani. Türkiye'yi geçin. Benim sadece bununla ilgili üniversite mezunu olmak gerekli mi? Amerika Beyaz Saray gerekli değil diyor bir başka video. Üniversite mezunu olmak gerekli mi diye bir başka bir videom var. Bu adamın diğer videosunun linkini de koyuyorum. O yüzden buradaki sorunun cevabı şu. Senin geçtiğin okul, geçeceğin okul neresi? Çok önemli olan bir cevap buna geliyor. Eğer öbür türlü değilse, yani sadece yazılım mühendisliğine geçerek bir şeyin değişeceğini zannetmiyorum ben. Zaten farkında mısınız? Adam ne yazmış orada? Makine mühendisini alıyorum, teknisyen olarak yetiştiriyorum diyor. Yani bu garip bir durum. Bununla ilgili söyleyebileceğim tek şey de sizin yetkinliklerinizi arttırmanız lazım. Okulda öğrendiklerinizin üstüne bir şeyler koymanız lazım. Eğer ikinci sınıf bir okulda okul, ikinci sınıf, üçüncü sınıf gibi diyebileceğimiz bir okul ki benim bu cümleden kastım hiçbir okulu küçümsemek değildir ama sizin kendiniz zaten üniversite sıralamasına baktığınız zaman bunlarla ilgili yorumları alırsınız.
Ve kendiniz de zaten bu karara varabilirsiniz. O tür bir okulda okuyorsanız o zaman gerçekten iyi bir İngilizceye sahip olmanız lazım. Kendinizi geliştirmeniz lazım ve diğer şeyleri eklemeniz lazım. O yüzden sadece bir endüstri mühendisi, yazılım mühendisi, yazılım mühendisi, bilgisayar mühendisi, bilgisayar elektrik elektronik mühendisi sorusu değil bu. Yani bir yere geçmek bunlarla ilgili olan bir şey değil.